Merhabalar. Şimdi bu derste temada düzenleme yapacağım ben. Şöyle e, bu temayı düzenleyeceğim. Videoyu durduracağım şimdi arkadaşlar. Çünkü hani bunu bununla uğraşmayın siz hiç. E, ben size düzenlenmiş halini videonun açıklama kısmına bırakacağım kodlarını. Oradan alırsınız. Yani bazı alanları kullanmayacağız. Mesela şu chat alanı falan olmayacak. E, ondan sonra bu sol menü burada yer almayacak vesaire. Bunları kaldıracağız. Sadece şu content alanı burada yer alsın istiyorum. Bu şekilde e, düzenleyip hemen dönelim videoya. Evet, tekrar merhaba. Şimdi ben düzenledim arkadaşlar. Düzenleme işlemlerini tamamladım. İşte burada dört tane istatistik alanı var. Burada bir bar chart var. Burada bir line chart var. Hemen altında bir akordeon menü var. Şöyle açılır menü. Bu menülere kısa yardım e, değerleri atanabilir veya firma ile ilgili bir şeyler de atanabilir. Şurada da en sonunda bir e, modal alanı açılıyor. Bu da modal ile ilgili küçük bir alan oluşturmuş. Şurada bildirimler gözüküyor. Burada mesajlar gözüküyor. Biz bunları listeleyebiliriz. Bunlar çok kolay. Parçalar üzerinde. E, şurada da işte profilim kısmı mevcut. Burada da menüler arasında geçiş yapılabilir. Şimdi e, ben hala şey konusunda kararsızım. Bu sol taraf bu mu kalmalı yoksa bu mu kalmalı? Yani bu bana daha cazip geliyor. Yani orijinaline baktığım zaman da çok daha modern bir arayüz, daha güçlü bir U I bizi karşılıyor. Ondan dolayı sanırım e, buradan devam edeceğiz ve bu sol menüyü değiştireceğiz. Normalde ben hiç değiştirmem diye düşünüyordum ama e, değiştirmek daha sağlıklı olacak gibi duruyor. En azından bu sol menü için. Bu şekilde e, şimdi ben size buranın kodlarını şöyle hemen hazırlayayım. Masa üstüne alayım buranın komutlarını. Toplamda beş yüz satır koda düşürdük burayı. Şöyle kopyaladım. Kopyaladıktan sonra geldim. Masa üstüne bunu da bırakalım. İsmi e, iş takip yeni tema olsun. Ben bunu GitHub'a yükleyeceğim. Siz de GitHub'tan alıp kendi projenize göre direkt uyarlayabilirsiniz. Bu şekilde olacak bu kısım. Bu kadar. Ee, bu iki derste çok kod yazmadık çünkü yeni bir temaya geçmemiz gerekti. Özellikle dashboard için böyle bir e, temaya geçme durumu oldu. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edelim.